Ebu Hafs-ı Hattat ki büyük bir veliydi. Dünyayı terk eylemiş, gönül ehli biriydi. Allahü Teala'yı düşündüğü zamanda titrer, rengi değişir, bayılırdı o anda. Bir gün giderler iken talebeleriyle birden karşılaştılar yolda bir Yahudi ile. Ebu Hafs, Yahudi'yi görür görmez aniden tefekküre dalarak bayılıp düştü birden. Az sonra ayılınca dediler, efendim siz niçin onu görünce kendinizden geçtiniz? Buyurdu. Allah bize eyledi lütfu ihsan. Allah'ın ihsanıyla biz ona ettik iman. Lütfuyla muamele etmeseydi o eğer, belki iman etmemiz olmaz idi müyesser. Ona da adaletle eyledi muamele. O kendi rızasıyla düştü lakin bu hale. O küfürde kaldıysa kendi arzu etmiştir. Yoksa Allah o kula asla zulmetmemiştir. Bize yaptı ise de ihsanını kat be kat, kimse ihsan etmeye mecbur değildir fakat. Yahudi'yi görünce hatırıma geldi ki, biz Allah'ın lütfuyla iman ettik belli ki. Eğer ona lütfedip bize ise adalet etseydi elimize geçmez idi bu devlet. Bize adaletiyle davransaydı Rabbimiz, yarın mahşer gününde ne olurdu halimiz? Ben bunu düşününce aklım gitmiş başımdan ve bayılıp düşmüşüm korku ve telaşımdan. Dediler ki, efendim, ne demektir fütüvvet? Buyurdu ki, edeple ilgilidir bu nimet. İyi bir iş yapınca bilmeyin kendinizden. Onu ben yaptım diye geçmesin kalbinizden. Zira Hak Teâlâ'dır asıl yapan her şeyi ve O'dur kudretiyle yaratan her bir işi. O size vermeseydi eğer fırsat ve kuvvet, elde edemezdiniz asla muvaffakiyet. Buyurdu ki, çok sevin siz birbirlerinizi. Eğer bir kardeşiniz üzerse bir gün sizi, kusuru kendinizde arayın önce hemen, hiç onda aramaya kalkışmayın katiyen. Deyin ki, ben Rabbime yapmışım ki bir kusur, o da böyle yaparak etti beni bihuzur. O özür dilemeden gelip de önce sizden, siz gidip af dileyin o din kardeşinizden. Kırgınlık gitmediyse tekrar özür dileyin. 40 defa olsa bile bu işe devam edin.
Eğer affetmiyorsa her özür dileyişte, yine siz kendinizi suçlu görün bu işte. Zira Peygamberimiz buyurdu ki bir zaman, birbirine küserse eğer iki Müslüman, hangisi daha önce özür dilerse eğer, cennette o kimseye verilir büyük köşkler. Hem dahi o köşklerin kefili benim bizzat. O gün anahtarını istesin benden o zat. Bu zatın hürmetine, ya İlahel Alemin, cehennem azabından bizleri eyle emin.